Bak şimdi bu gariban su içeceğim diye çeşmenin içine düşmüş. Şimdi kayıyor. O yüzden de çıkamıyor. Evet, kuyruğu da çok güzel. Tabi doğal olarak ben böyle şeyleri ne öldürürüm ne de başka bir şey yaparım. Biraz fotoğraf ve video çekelim. Önce bir tutayım şunu. Dur lan. Dur lan, bir şey yapmayacağım. Kuyruğunu da bırakma, o sana lazım. Bana değil. Dur be oğlum. Ulan dur. Hah. Bırakma kuyruğunu. Hah. Şimdi telefonda uygun bir şekilde koyayım bir dakika. Evet bak, ısırmaya çalışıyor. Tabi onun dişleri falan yok. Öyle kuvvetli ısırma şansı yok. Güzel bir kertenkele yavrusu. Ulan odaklan ha. Kerata yakışıklı. Birkaç da fotoğraf çekelim. Evet dostlar, kuyruğunu bırakmadı. Şimdi onu salalım. Haydi bakalım. Roket. Maşallah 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 maşallah. Aferin. Aslında şu kertenkeleleri öldürmeyin. Yani gördüğünüz yerde onları rahat bırakmanızda yarar var. Çünkü inanın bana, bu kertenkeleler çok çok ama çok faydalı hayvanlar. Yani ne kadar haşerat varsa hepsini topluyorlar ve çok rahat yiyorlar. Yani örümcek olsun, sinek olsun, diğer ne bileyim işte şu bodrum böcekleri var mesela, yuvarlak olanlar oluyor ya, kırk ayaklar. Bunların hepsini temizliyorlar. Ben mesela özellikle bunun beyaz tipli olanlar var. Onları yakalayıp yakalayıp kömürlüğe atıyorum. Dolayısıyla kömürlüğümde hiç örümcek veya tuhaf kelebekler ya da bodrum böcekleri olmuyor ya da en azından hamam böceği yavrusu hiç olmuyor. Çünkü onların hepsini patır patır toplayıp yiyorlar. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum bunu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.